Kolay gelsin.
Buyurun İclal Hanım, bir şey mi istemiştiniz?
Akşama mantı çekti canım, bu sarımsaksız olandan yap.
Tabii, tabii yaparım.
Hadi ellerine sağlık şimdiden.
İclal Hanım, iyi misiniz? Gelin şöyle oturun, bir bardak su vereyim size.
Ay, of, gözüm karardı birden.
Ay Allah'ım. Ah, buyurun.
Kendini zorlama Hafize.
O ne demek öyle?
Öyle. Benim için ya da bebeğim için endişelenmiş gibi yapmak zorunda değilsin.
O ne biçim laf İclal Hanım? Allah sağlık sıhhatle bebeğinizi kucağınıza almayı nasip etsin inşallah.
Yani içinden geçenlerin gerçekten böyle olduğuna inanayım mı Hafize?
Benim içimden masum bir bebek için başka ne geçebilir ki? Hayırdır inşallah. İclal Hanım, ağlıyor musunuz?
Ay benim sinirlerim çok bozuldu ya.
Gebeliğin ilk zamanlarında olur böyle.
Sanki benimki normal bir gebelikmiş gibi. Sanki bilmiyorsun Hafize benim kocam... Bak ağız alışkanlığı hala kocam diyorum. Senin yeğeninle yeni bir hayat kurmamış gibi. Sanki ben babasız bir çocuk doğurmayacakmışım gibi ne kadar rahat konuşuyorsun ya.
Demeyin böyle. Üzüntü bebeğe iyi gelmez.
Hafize, benim bebeğime iyi gelmeyecek tek şey senin yeğenin. Bak senin kızın da hamile. O da babasız bir çocuk büyütmek zorunda kalmaktan korkuyor. Beni en iyi sen anlarsın Hafize.
Ah İclal Hanım, ah.
Bana yardım et. Konuş yeğeninle. Vicdanı küçücük bir bebeği babasız bırakmaya el verecek mi? Sor ona. Benim çocuklarımın babasını evimize geri göndersin. Benim çocuklarım için benden çaldığı soyadımı bana geri versin Hafize. Bak benim çektiğim çileyi en iyi sen anlarsın. O yüzden ben güveniyorum sana.